Otoyol Gümüşova mevkiinde meydana gelen trafik kazasında bir tır karşı şeride geçmiş, bir otomobil bir yolcu otobüsü ve bir tankere çarparak bir kişinin hayatını kaybetmesine, 5 kişinin yaralanmasına neden olmuştu. Kaza yapan araçlar nedeniyle otoyolda trafik durdu. Otoyolun trafiği ise Düzce gişelerinden D-100'e verildi. Otoyolda trafik araçların yoldan kaldırılması ile yeniden açıldı. Ancak D-100'e yönlendirilen araçlar nedeniyle Öztürkler, As Taksi ve Olimpiyat kavşaklarında uzun araç kuyrukları oluştu. Öyle ki D-100'de trafik yavaş yavaş ilerledi. İstanbul trafiğine alışkın olan sürücüler o trafikte sorunsuz ilerledi ancak uzun kuyruklara alışkın olmayan sürücüler için kuyruklar dram haline aldı.
Oh, oh, oh. Otoban hepsi burada yani.
Diğer taraftan uzun araç kuyruklarına alışkın olmayan vatandaşlar da Çoban üst geçitte araç kuyruklarını cep telefonlarına çekti. Ayrıca uzun uzadıya giden araç kuyrukları vatandaşların iyi ki otoyollarımız var yoksa bu kuyruklar Düzce'nin kötü imajı olacaktı yorumlarını yapmalarına neden oldu.